Robinson Crusoe denilince akla gelen İngiliz yazar Daniel Defoe'dir. bin altı yüz altmış bin yedi yüz otuz bir. Yapıtlarında gerçekçi bir tarzda cesaret, mutluluk ve insan iradesinin verimli kullanılması gibi konuları işlemiştir. Yayımladığı siyasal yer kitapçıklarındaki sert tutumu yüzünden birçok kez hapse girmiştir. Robinson Crusoe, Albay Jack ve Roxano, Daniel Defoe'nin roman türünde bilinen eserleridir. Bir başka İngiliz sanatçı Jonathan Swift, kendini İrlanda'nın sorunları üzerinde çalışmaya ve yazmaya vermiş, İngiltere'nin baskıcı politikalarına karşı yaptığı mücadelede yayımladığı siyasi broşürlerle İrlanda'da ulusal bir kahramana dönüşmüştür. En önemli eseri, bizim edebiyatımızda bilinen en önemli eseri Gulliver'in Gezileri veya Gulliver'in Seyahatleri adını taşır ve bu eser roman türündedir. Bir başka İngiliz yazar Charles Dickens, bin sekiz yüz on iki bin sekiz yüz yetmiş yılları arasında yaşamış. Realist romanın öncülerindendir. Dünya çapında eleştirel, gerçekçi bir romancı olan sanatçı, gerçekçi ve ayrıntılı betimlemenin büyük ustasıdır. Oliver Twist, Pickwick'in Kağıtları, David Copperfield, Antikacı Dükkanı, İki Şehrin Hikayesi, Büyük Umutlar roman türünde kaleme aldığı eserleridir. Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi, Antikacı Dükkanı gibi eserleri sinema filmi olarak da çekilmiştir. Sevgili öğrenciler, Alman edebiyatının en önemli sanatçılarından Goethe bin yedi yüz kırk dokuz bin sekiz yüz otuz iki yılları arasında yaşamıştır. Romantizmin kurucularındandır. Şiirlerinde aşk duygusuna geniş yer vermiş, lirik bir anlayışı benimsemiştir. Felsefi şiirlerde yazmıştır. Shakespeare, Schiller ve şair Hafız'dan etkilenmiştir. Schiller'le tanıştıktan sonra daha çok oyun yazmış, uzun süredir planladığı Faust adlı dramını tamamlamıştır. Bu yapıtında yaşam felsefesini ortaya koymuştur. Genç Werther'in Acıları, William Meister'ın Çıraklık Yılları, Gönül Yakınlıkları, Goethe'nin roman türünde kaleme aldığı eserleridir. Oyun türündeki eserleri nelerdir onlara bakıyoruz. Faust, Stella, Egmont, Pandora, Claudia oyun türünde, Balatlar, Toplum Türküleri, Doğu Batı Divanı, Sevgi Üçlemesi de Goethe'nin şiir türünde kaleme aldığı eserleridir. Değerli arkadaşlar, Goethe'nin en önemli eseri, en önemli romanı Genç Werther'in Acıları adını taşır. Şimdi o romandaki kahramanlara kısaca bakalım.
Lotte ve Albert evlenir. Werther ise bir aile dostu olarak onların yanında kalır. Ne var ki aşk ve dostluk arasındaki sınır çizgisi zayıftır. Sınırı geçmekten korkan Lotte bir daha görüşmemeleri gerektiğini söyler. Werther bu acıya dayanması imkansızdır Werther'in. Goethe'nin oyun türünde kaleme aldığı Faust adlı eserindeki kahramanlar kimlerdir? Onlara bakıyoruz. Faust oyunun kahramanı, Margaret ve Helena da diğer kahramanlar olarak eserde karşımıza çıkmaktadır. Alman edebiyatının bir başka önemli sanatçısı Schiller. Romantik dramın önemli sanatçıları arasında gösterilir. Oyunlarında özgürlük, isyan, doğa, ihtilal gibi romantiklerin yaslandığı temel kavramları yadsımadan, inkar etmeden tarih olgusunu zenginleştirmiştir. Haydutlar, Wilhelm Tell, Don Carlos, Hile ve Sevgi, Mary Stuart oyun türünde kaleme aldığı eserleridir. Mutluluk Şarkısı ise şiirlerinin yer aldığı yapıtıdır. Bir başka Alman sanatçısı ya da sanatçıları Grimm kardeşler, Jakob ve Wilhelm, Almanya'yı köy köy, kasaba kasaba gezerek çeşitli mahalli lehçeleri araştırmışlar ve yüzyıllardan beri anlatılmakta olan eski Alman şiirlerini, efsanelerini ve masallarını düzenleyerek yayımlamışlardır. Grimm kardeşler masal türüyle anılan, masal türünde eserler kaleme alan kişilerdir, yazarlardır. Onların eserlerine hemen bakalım. Pamuk Prensesle Yedi Cüceler, Bremen Mızıkacıları, Hansel ile Gretel, Peri Masalları, Kül Kedisi, Çizmeli Kedi, Kırmızı Başlıklı Kız, Uyuyan Prenses, Kurt ve Yedi Keçi Yavrusu masal türünde kaleme aldıkları eserleridir ve bu masallar dünya çapında bilinen masallardır. Bir başka Alman sanatçı Henry Böll'dür. bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz seksen beş. Yapıtlarında ilkin Birinci Dünya Savaşı'nı, özellikle de insanların nasıl savaştıklarını, savaşın yıkıntılarını ve acılarını anlatmıştır. Ademoğlu neredeydin? Ve o hiçbir şey demedi. Babasız Evler, Trenin Tam Saatiydi roman türünde, Haberci adlı eseri de öykü türünde kaleme aldığı eseridir Henry Böll'ün. Sevgili öğrenciler, İspanyol edebiyatı denilince akla gelen ilk isim Cervantes'tir. bin beş yüz kırk yedi bin altı yüz on altı. Peki Cervantes'in özelliği nedir? Cervantes, modern romanın başlangıcı sayılan yapıtı Don Quixote'la bilinir. O günlerde çok tutulan şövalye romanlarına bir yergi olarak yazılmıştır. Cezayir'de yaşadığı deneyimlerine dayanarak yazdığı Cezayir'de Sürgün ve Cezayir Mahkumları adlı oyunlarda Akdeniz'de İspanyol egemenliğinin kurulmasına yönelik tasarılarını dile getirmiştir. Don Quixote, La Galeta, Persiles ile Sigismunda'nın Acıları roman türünde, Özgür Ruhlu Aşıklar, Rinconete ile Cortadillo, İspanyollar İngiltere'de Yüksek İcazet öykü türünde, Cezayir'de Sürgün, Cezayir Mahkumları Le Numancia, Cesur İspanyol oyun türünde kaleme aldığı eserleridir Cervantes'in. Amerikan edebiyatına bakıyoruz. Amerikan edebiyatında öne çıkan isimler şunlar. Mark Twain bin sekiz yüz otuz beş bin dokuz yüz on yapıtlarında toplum gerçeklerini mizahi bir dille anlatmıştır. Asıl adı Samuel Langhorne Clemens'tir. Mark Twain İngilizce'de ikiyi işaretle geminin dibe oturmaması için gerekli su derinliğini ölçen bir gemici terimi olarak bilinir. Tom Sawyer'in maceraları, Huckleberry Finn'in maceraları, Mississippi'de Hayat, roman türünde kaleme aldığı eserleridir. Özellikle Tom Sawyer'in maceraları çizgi film olarak da televizyonda, sinemalarda yayımlanmıştır. Bir başka Amerikalı şair yazar Edgar Allan Poe, bin sekiz yüz dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz, Amerikan edebiyatının ilk kısa öykü yazarlarındandır. Modern anlamda korku, gerilim ve polisiye türlerinin öncüsüdür. Düz yazılarından başka kurgu ve yazım teknikleriyle dikkat çeken Kuzgun başta olmak üzere Annabel Lee ve Helene adlı şiirleriyle tanınmıştır. Şiirleri daha sonra sembolist şairler tarafından öncü sayılmasını sağlamıştır. Morg Sokağı Cinayeti roman, Dedektif Auguste Duff'in öyküleri, öykü türünde kaleme aldığı eserleridir Edgar Allan Poe'nun. Bir başka Amerikalı yazar Ernest Hemingway, bin sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz altmış bir, İhtiyar Adam ve Deniz eseriyle bin dokuz yüz elli üçte Pulitzer Ödülü, bin dokuz yüz elli dörtte de Nobel Ödülünü kazanmıştır. Kilimanjaro'nun Karları, Güneş de Doğar, Silahlara Veda, Çanlar Kimin İçin Çalıyor, İhtiyar Adam ve Deniz roman türünde kaleme aldığı eserleridir. Hemingway'in bu eserleri sinema filmi olarak da çekilmiştir. Bir başka Amerikalı yazar John Steinbeck, yapıtlarında naturalizmin özellikleri görülür. bin dokuz yüz altmış ikide edebiyata katkılarından dolayı Nobel ödülüne layık görülmüştür. Kenar Mahalle, Bitmeyen Kavga, Fareler ve İnsanlar, Gazap Üzümleri, Sardalya Sokağı, Acı Hayatlar, Cennetin Doğusu roman türünde kaleme aldığı eserleridir. Nobel ödüllü bu sanatçının da birçok eseri sinema filmi olarak çekilmiştir. Bir başka Amerikalı yazar Jack London, bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz on altı, kitapları yabancı dillere en çok çevrilmiş Amerikalı yazar olarak bilinir. bin sekiz yüz doksan yedide Klondike'da altın aramaya gidenlere katılmış ve en tanınmış romanı Vahşetin Çağrısı dahil birçok yapıtını bu deneyimlerinden yararlanarak yazmıştır. Vahşetin Çağrısı, Beyaz Diş, Deniz Kurdu, Demir Ökçe roman türünde kaleme aldığı yapıtlarıdır Jack London'ın. Yine bu eserler de sinemaya aktarılmıştır. Sevgili öğrenciler, Rus edebiyatıyla devam ediyoruz. Rus edebiyatının önde gelen sanatçıları kimler? Hemen onları inceleyelim. Alexander Pushkin bin yedi yüz doksan dokuz bin sekiz yüz otuz yedi modern Rus edebiyatının kurucusudur. Romantizmi benimsemiştir. Yüzbaşının Kızı, Yevgeniy Onegin şiir roman, Maça Kızı öykü, Çingeneler şiir, Boris Godunov oyun türünde kaleme aldığı eserleridir. Yüzbaşının Kızı da Pushkin'in önemli bir romanıdır. Devam edelim. Targanyev bin sekiz yüz on sekiz bin sekiz yüz seksen üç realizmin en iyi temsilcilerinden biridir. Babalar ve Oğullar, Duman, Rudin roman türündeki eserleridir Targanyev'in. Bir başka Rus sanatçısı Çehov. Çehov tarzı diye anılan modern öykücülüğün kurucusudur. Martı, Vanya Dayı, Vişne Bahçesi oyun türünde, Altı Numaralı Koğuş, Köylüler, Hikayeler, öykü türünde kaleme aldığı eserleridir Çehov'un. Çehov, durum hikayeciliğine dayanan ve Çehov tarzı olarak da bilinen öykü ifadelerinin, özelliklerinin kurucusu olarak bilinir. Bir başka Rus sanatçı Gorki, bin sekiz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz otuz altı, toplumcu gerçekçi romanın öncülerindendir. Küçük Burjuvalar, Ana, Foma roman türünde, İtalya hikayeleri öykü türünde kaleme aldığı eserleridir. Gorki İtalya'da uzun yıllar yaşamış ve İtalyan edebiyatından da etkilenmiş bir Rus sanatçıdır. Rus edebiyatının önemli ve tanınan bir başka yazarı Dostoyevski, bin sekiz yüz yirmi bir bin sekiz yüz seksen bir, yapıtlarında kuşakları rahatsız eden ahlaksal, dinsel, siyasal konuları çarpıcı bir söyleyişle dile getirmiştir. İnsancıklar, Öteki, Suç ve Ceza, Karamazov Kardeşler, Budala, Ezilenler, Beyaz Geceler, Ecinniler, Kumarbaz, Yer Altından Notlar, Ölüler Evinden Anılar, Dostoyevski'nin romanlarıdır. Bu romanların içerisinde Suç ve Ceza, Karamazov Kardeşler en önemlileridir ve bu eserler sinema filmi olarak sinemaya aktarılmıştır. Rus edebiyatının en tanınmış romancılarından bir diğeri Tolstoy'dur değerli arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz on yılları arasında yaşamıştır. bin dokuz yüzlerden sonra zamanın büyük bölümünü dini düşüncelere ayırmış, bir tür Hristiyan anarşizmini savunduğu için bin dokuz yüz birde kilise tarafından aforoz edilmiştir. Savaş ve Barış, Anna Karenina, Diriliş, Hacı Murat, Kazaklar, İvan İlyiç'in Ölümü, Yaşayan Ölü roman türünde, öyküleri İnsan Ne ile Yaşar, Halk için Hikayeler, Efendi ile Uşak, Sivastopol Hikayeleri şeklinde isimlendirilir. Sevgili öğrenciler, Tolstoy'un bir başka özelliği İslam dininin peygamberiyle ilgili yazmış olduğu bir eserdir. Bu eser Hazreti Muhammed adıyla Türkçe'ye de çevrilmiştir. Tolstoy'u tanıtan en önemli eserlerden biri de bu eserdir.